Merhaba sevgili çocuklar ve içindeki çocuğa sahip çıkan yetişkinler. Ben Seval Bektaş. Bugün sizi masmavi ağaçlarla dolu büyülü bir ormanın derinliklerine götüreceğim. Orada cesaretin, dostluğun ve sevginin ne kadar güçlü olduğunu keşfedeceğiz. Hazırsanız masalımız başlıyor. Mavi Orman Masalı. Bir varmış, bir yokmuş. Uzak diyarların birinde masmavi ağaçların, kristal berraklığındaki nehirlerin, rengârenk çiçeklerin ve şarkı söyleyen kuşların olduğu Mavi Orman adında büyülü bir orman varmış. Bu ormanın ağaçları gökyüzünü delip geçecek kadar uzun ve dalları da masmavi yapraklarla doluymuş. Yaprakların arasına sızan ışık ormanı büyülü bir maviye bürürmüş. Bu yüzden ormana Mavi Orman denirmiş. Ormanın en bilge hayvanı Mavi Baykuş adında yaşlı ve kocaman bir baykuşmuş. Bilge Baykuş ormandaki düzeni sağlarmış. Herkes ona danışır, ondan öğüt alırmış. Ormandaki hayvanlar ve bitkiler arasında güçlü bir dostluk bağı varmış. Bu dostluk bağı ormanın enerjisini besler ve büyütürmüş. Günlerden bir gün ormanın derinliklerinde daha önce hiç kimsenin görmediği bir mağarada Korku adında bir yaratık ortaya çıkmış. Korku adının hakkını verirmiş. Ormandaki tüm canlıları korkutarak onların kalplerine endişe ve karanlık saçarmış. Önceleri ormanda yankılanan şarkılar susmuş. Kuşlar uçmayı bırakmış, hayvanlar saklanacak yer aramış. Mavi orman karanlık ve sessiz bir yer haline gelmiş. Bu durum Bilge Baykuş'u çok endişelendirmiş. Ormanın huzurunu yeniden sağlamak için bir plan yapması gerektiğini anlamış. Bilge Baykuş ormandaki en cesur hayvanları toplayıp onlara durumun ciddiyetini anlatmış. Cesur aslan, zeki tilki, hızlı tavşan ve sadık köpek Bilge Baykuş'un çağrısına cevap vermişler. Hepsi Korku'nun mağarasına gidip onunla yüzleşmeye karar vermiş. Yolculuk başlamış. İlk önce ağaçların arasından süzülen hafif bir rüzgar onları selamlamış. Bu rüzgar sanki onlara cesaret ve güç veriyormuş. Tavşan yol boyunca çalıların arasındaki patikalarda hızla koşmuş. Aslan onun peşinden sessizce ilerlemiş. Tilki ise zeki gözleriyle etrafı incelemiş. Köpek grubun arkasında yürüyerek herkesin güvende olduğundan emin olmuş. Yolculuk esnasında karşılarına derin bir nehir çıkmış. Nehir ormanda masmavi sularıyla parlayan ormanın yaşam kaynağıymış. Ancak şimdi Korku adının etkisiyle karanlık bir renge bürünmüş.
Hayvanlar bu nehri nasıl geçeceklerini düşünmeye başlamışlar. Aslan güçlü pençeleriyle nehirden karşıya atlamayı denemiş. Ancak sular o kadar güçlüymüş ki geri dönmek zorunda kalmış. O sırada tilki zeki bir plan yapmış. Nehrin biraz ilerisinde büyük bir ağacın devrildiğini fark etmiş. Hep birlikte bu ağacın gövdesini kullanarak bir köprü oluşturmuşlar. Her biri sırayla bu köprüden geçerek karşıya ulaşmış. Bu engeli ilk aştıklarında dostluğun ve işbirliğinin gücünü bir kez daha anlamışlar. Yolculukları devam ederken ormanın derinliklerinde karanlık bir mağara görmüşler. Bu korkunun yuvasıymış. Mağaranın girişinde ürkütücü bir sessizlik hakimmiş. Tavşan korkudan biraz geri çekilmiş. Ancak aslan ona cesaret vermiş. Köpek sadakatle öne atılarak mağaraya ilk giren olmuş. Mağaranın içi karanlık ve soğukmuş. İçeri girdiklerinde korkunun nefes alışverişini duyabilmişler. Bu ses mağaranın duvarlarında yankılanarak daha da korkutucu bir hale gelmiş. Hayvanlar birbirlerine daha da sıkı sarılmışlar. Bilge Baykuş'un sözlerini hatırlayarak cesaretin korkunun üstesinden gelmek için en güçlü silah olduğunu akıllarına getirmişler. Tam o sırada korku ortaya çıkmış. Devasa bir yaratık olan korku, parlak kırmızı gözleriyle hayvanları süzmüş. Onlara korkutucu bir kükreme göndermiş. Ancak bu kez hayvanlar geri çekilmemişler. Birbirlerine daha da kenetlenmişler. Tilki öne çıkarak korku ile konuşmaya başlamış. "Seninle savaşmak için gelmedik," demiş tilki. "Biz dost olabileceğimizi göstermek için buradayız." Korku bu sözler karşısında şaşırmış. Kimse ona dostça yaklaşmamış, hep ondan korkmuşlar. O da bu yüzden onları daha da korkutmuş. Tilkinin cesur sözleri korkunun içinde bir şeyleri değiştirmiş. Onun aslında yalnız ve sevgiye muhtaç bir yaratık olduğunu anlamışlar. Korku yavaşça sakinleşmiş ve onlarla dost olmayı kabul etmiş. O andan itibaren ormandaki karanlık bulutlar dağılmaya başlamış. Mavi orman yeniden ışıl ışıl olmuş. Kuşlar şarkılarına geri dönmüş. Hayvanlar saklandıkları yerlerden çıkmışlar. Korku ormanın yeni dostu olarak ormanın bir parçası olmuş. Artık kimse ondan korkmuyormuş. Onunla oyunlar oynamışlar, birlikte eğlenmişler. Korku da onların arasına katılmış ve ormanın dostluğunu koruyan bir bekçi olmuş. Ve böylece mavi ormanda huzur ve neşe yeniden hüküm sürmüş. Dostluk, cesaret ve sevgi her türlü korkunun üstesinden gelebilecek kadar güçlüymüş.
Evet sevgili çocuklar, Mavi Orman'ın cesur hayvanları bize dostluğun ve sevginin gücünü bir kez daha gösterdi. Korkularımızla yüzleşmek her zaman kolay olmayabilir. Ama dostlarımızla yan yana durduğumuzda her şeyin üstesinden gelebiliriz. Bir sonraki masalımızda buluşmak üzere. Tatlı rüyalar ve güzel düşler diliyorum. Hoşça kalın.